Etiyopya'nın Omo Vadisi'nin kalbinde Hamer kabilesi çok eski bir geleneği kutluyor: Boğa atlama töreni. Bu olay, genç bir Hamer erkeğinin hayatında çok önemli bir anı işaret ediyor ve çocukluktan erkekliğe geçişini simgeliyor. Bu cesaret, güç ve kararlılık testidir ve toplumlarının özünü şekillendirir. Tören sadece bir gösteri değil, kültürel öneme sahip, derin sembolik bir ritüeldir. Hamer halkının değerlerini ve atalarına olan derin bağlarını temsil eder. Boğa atlama töreni, insan ruhunun direncinin ve gücünün bir kanıtıdır. Hamer kabilesinin genç erkekleri için yaşamlarında belirleyici bir an, yetişkinliğe ve toplulukları içinde kabul görmeye açılan bir kapıdır. Bu nihai sınavla yüzleşmeye hazırlanırken geleneğin ağırlığı omuzlarında, kalpleri korku ve beklentiyle çarpıyor. Törenin sonucu derin etkiler taşıyor. Başarı, onur, saygı ve evlenme ve aile kurma hakkı getirir. Başarısızlık, utanç ve alay konusu olur, erkekliğe girişlerini geciktirir. Baskı çok büyük ve genç erkekler bu önemli an için sıkı bir şekilde eğitiliyorlar. Bu eski ritüel, nesilleri birbirine bağlıyor ve kültürel miraslarının devamlılığını sağlıyor. Boğa atlama töreni yalnız bir çaba değildir. Her üyenin belirli bir rol oynadığı tüm topluluğu içerir. Tören hazırlıkları ayrıntılıdır ve haftalar öncesinden başlar. Erkekler özenle boğaları seçer ve hazırlar, güçlü ve sağlıklı olmalarını sağlar. Bu hayvanlar, Hamer yaşam tarzının merkezinde yer alır ve gücü ve erkekliği temsil eder. Kadınlar da törende çok önemli ve aktif bir rol oynarlar ve adaylara sılmaz desteklerini gösterirler. Güçlerinin ve erkeklerine olan bağlılıklarının bir kanıtı olarak ritüel kırbaçlamaya katlanırlar. Dışarıdan gelenler tarafından çoğu zaman yanlış anlaşılan bu eylem, kadınlar için bir onur nişanesi, dirençlerinin ve sevgilerinin derinliğinin bir sembolüdür. Katılımları pasif değil, Hamer toplumundaki önemlerini vurgulayan ritüelin ayrılmaz bir parçasıdır. Tören günü geldiğinde hava beklentiyle çatırdıyor. Vücutları kille kaplı ve tüylerle süslenmiş erkekler enerjik danslar sergiliyorlar, hareketleri güçlü ve zarif bir karışım. Seslerini ritmik tezahüratlarla yükselten kadınlar adayları cesaretlendiriyor, şarkıları cesaret ve güç mesajları taşıyor. Atmosfer elektrikli, elle tutulur bir beklenti hissiyle yüklü. Tören, gelenek, sembolizm ve ham duygudan dokunmuş canlı bir goblen. Kültürel mirasın kalıcı gücünün ve topluluğun bireysel kimliği şekillendirmedeki öneminin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Hamer halkı için boğa atlama töreni sadece bir ritüel değil, yaşamın bir kutlaması, dirençlerinin bir kanıtı ve benzersiz kültürel kimliklerinin canlı bir ifadesidir.
Törenin merkezinde nihai sınav yer alır, boğa atlayışı. Saflığı ve savunmasızlığı simgeleyen çıplak aday, genellikle 4 ila 10 adet olan bir dizi boğanın sırtından atlamalıdır. Boğalar arka arkaya dizilir, sırtları birbirine yakın bastırılır ve canlı, nefes alan bir engel parkuru oluşturur. Aday derin bir nefes alır, cesaretini toplar ve zihnini odaklar. Atlayışın kendisi güç, çeviklik ve anlık zamanlama gerektiren atletik bir başarıdır. Aday, gözleri ödüle dikilmiş, sarsılmaz bir kararlılıkla koşmalıdır. Son bir hız patlamasıyla sıçrar, güçlü hayvanların sırtlarından süzülür. Her başarılı atlayış onu erkekliğe, topluluğunun saygısına ve hayranlığına yaklaştırır. Atlayışın sembolik anlamı çok katmanlıdır. Omo Vadisi'nin çoğu zaman sert ortamında bir erkek için çok önemli bir beceri olan zorluklarla yüzleşme ve üstesinden gelme yeteneğini temsil eder. Bağımlılıktan sorumluluğa, çocukluğun kaygısız günlerinden yetişkinliğin görev ve yükümlülüklerine geçişi ifade eder. Atlayış, insan ruhunun korkuyu yenme ve yeni başlangıçları kucaklama yeteneğinin bir kanıtı olan, erkekliğe fiziksel ve mecazi bir sıçrayıştır. Atlayışı tamamlayamamak önemli sonuçlar doğurur. Adayı ve ailesini utandırır. Atlayışı tekrar denemeden önce bir yıl daha beklemesi gerekebilir. Başarı baskısı çok büyük ve genç erkekler bu belirleyici ana hazır olduklarından emin olmak için yorulmadan çalışıyorlar. Boğa atlayışını başarıyla tamamlamak, bir Hamer erkeği için hayat değiştiren bir başarıdır. Yetişkinliğin kapısını açar, ona evlenme, aile kurma ve kabile hayatına tam olarak katılma hakkı verir. Artık bir çocuk olarak değil, topluluğun saygın bir üyesi olarak kabul edilir, fikirlerine değer verilir, sesi duyulur. Tören, hayatında bir dönüm noktasını, ergenlikten Hamer toplumunda tam üyeliğe geçişi işaret eder. Yeni başlayan adam, yeni statüsünü yansıtan yeni bir isim alır. Başarısını simgeleyen ve onu diğerlerinden ayıran özel süslerle süslenir. Artık seçtiği bir kadınla evlenmeye, aile kurmaya ve kabilesinin geleceğine katkıda bulunmaya hak kazanır. Başarılı atlayışı sadece kendisi için değil, tüm ailesi için bir gurur kaynağıdır. Boğa atlama töreni, hızla değişen bir dünyada geleneğin öneminin güçlü bir hatırlatıcısıdır. İnsan ruhunun, direncinin ve kültürel kimliğin kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Hamer halkı için bu eski ritüel sadece bir gösteri değil, geçmiş, şimdiki ve gelecek nesilleri birbirine bağlayan hayati bir ipliktir. Yüzyıllardır onları ayakta tutan değerlerin, inançların ve geleneklerin devamlılığını sağlar. Çevrelerindeki dünya değiştikçe Hamer halkı geleneklerine tutunur, nesillerdir yaşamlarını şekillendiren ritüellerde güç ve kimlik bulur.
Boğa atlama töreni, geleneğin gücünün, topluluğun öneminin ve insan ruhunun kalıcı gücünün canlı bir hatırlatıcısıdır. Yaşamın bir kutlaması, direncin bir kanıtı ve benzersiz kültürel kimliklerinin canlı bir ifadesidir.